Ne oldu Şona?
Anne.
Ne oldu?
Kimmiş? Ne oldu Mişti? Eğer Sanskar hayatına devam etmek istiyorsa izin ver. Sen de hayatına devam etmeye çalış. Ayrılmanız için hileyle evrak imzalatmaları bence bırakıp gelmen için yeterli bir sebep.
Hayır Şeker. Sanskar'ı tanıdığım kadarıyla o hala Swara'yı çok seviyor. Yalan söylüyor. Aralarında yanlış anlama var. Eminim yakında geçecek.
Ama onlar boşandılar Mişti. Artık hayatlarına devam etmeleri gerek.
Baba, sen annemden ayrıldığın zaman onu unutabilmiş miydin? Hayatına devam edebilmiş miydin? Sanskar'ı çok üzdüğümü biliyorum anne. Bana kızgın olması çok normal. Ama anne, ben o evden giderken akan tek gözyaşı umutlarımı yeşertti anne. Ve korkum yüzünden bu ümidin yıkılmasına izin veremem. Anne, baba, Sanskar'ın kalbini kazanacağım. Ben onun karısıydım. Ve hep öyle kalacağım.
Neden öyle bakıyorsun? Beni dinle. Dışarı çıkmalısın. Kızım, üzgün olduğunu biliyorum. Bu yüzden söyledim. Gitar çalarsan, şarkı söylersen kafanı dağıtırsın. Aa bak, dün pazarda öğretmeninle karşılaştım. Banaras'tan dönüyordu. Ne oldu kızım? Neden durdun?
Anne, müzik öğretmeni Banaras'tan geri döndü demiştin.
Ne olmuş?
Belki o bize yardım edebilir. Bu sırrı ancak o ortaya çıkarabilir.
Ne sırrı kızım?
Anne, Ragini'nin amcaya şantaj yapmak için kullandığı sırdan bahsediyorum sana. O zaman ailemdeki her şey düzelir. Ve belki de bu bahaneyle Sanskar beni affeder.